Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kripto para piyasasını incelediğimiz takdirde son süreçlerde yine düşüşlerin olduğu günlerden geçmekteyiz. Özellikle Bitcoin fiyatı son süreçlerde doksan dört bin dolar civarındaki direnç noktasını aşamamasıyla beraber maalesef tekrardan büyük bir düşüş yaşadı. doksan dört bin dolardan seksen beş bin dolar civarına kadar düşüş yaşayan Bitcoin fiyatı o seviyelerden bir destek buldu ve şu an itibariyle tekrardan seksen yedi bin beş yüz dolar civarındaki direnç noktasını test etmeye başladı. Zaten önceki süreçlerde sizlere seksen yedi bin beş yüz dolar civarının destek noktası olduğundan bahsetmiştik ve o seviyelerden gördüğünüz gibi nokta atışı bir geri dönüş yaşanmıştı. Fakat sert ve hacimli bir şekilde tekrardan o seviye şu şekilde kaybedildi ve dün itibariyle o seviyeler bir direnç görevi gördü ve tekrardan bir red yedi. Baktığımız takdirde bu grafiğimiz, siyah olan grafiğimiz Monday Range'imizdir. Monday Range'de sıfır nokta beş E Q noktası olan seksen yedi bin beş yüz dolar civarı aşılmadığı takdirde fiyat zayıflamaya devam eder. Diğer yandan baktığımızda zaten hala hazırda on-chain verilerinde de spot borsalara Bitcoin girişleri olmakta. Bu da maalesef negatif bir haber. Bundan dolayı önümüzdeki saatlerde veya günlerde özellikle Bitcoin fiyatı seksen yedi bin beş yüz dolar civarını aşamazsa maalesef tekrardan bir düşüş gelebilir. Bu durumda ilk bakılacak nokta seksen dört bin dolar civarıdır arkadaşlar. Eğer ki o seviyeler de tutmazsa zaten gördüğünüz gibi seksen bin dolar civarındaki alt likidite de alınmak isteyebilir. Onun altında da zaten yetmiş sekiz yetmiş beş bin dolar civarı gelebilir. Bu duruma baktığımız takdirde ben net bir şekilde yetmiş sekiz gelecek demiyorum arkadaşlar. Eğer ki o seviyeler gelirse o bölgelerden long değerlendirmek mantıklı olabilir diye düşünmekteyim. Bundan dolayı aslında fiyatların gelip gelmeyeceğine takılmaktan ziyade eğer ki o fiyatlar gelirse ona göre bir plan yapmak ve o plana sadık kalmak daha mantıklı olabilir arkadaşlar. Bu kafada olursanız önümüzdeki süreçlerde daha güzel kazanacağınızı düşünmekteyim. Diğer yandan direnç alanlarına da bakacak olursak zaten gördüğünüz gibi bu bölgeler özellikle doksan bin doksan bir bin dolar civarları hem Monday Range'inde direnç hem de Fibonacci grafiğimizde de dirençtir arkadaşlar. Eğer ki fiyat bu bölgelere gelirse bu bölgede biraz daha dikkatli olmakta fayda olabilir. Diğer yandan hızlı bir şekilde Ethereum fiyatına da bakacak olursak büyük Fibonacci grafiğimizde gördüğünüz gibi iki bin sekiz yüz elli dolar civarı önemli bir destek arkadaşlar. Onun yanında Monday Range'imizde de iki bin sekiz yüz altmış iki bin sekiz yüz otuz iki dolar arası önemli bir destek. Bundan dolayı bu seviyelere de dikkat etmekte fayda olabilir. Gördüğünüz gibi önceki süreçlerde özellikle üç bin dolar iki bin dokuz yüz elli dolar arasının önemli bir destek noktası olduğundan bahsetmiştim ve gördüğünüz gibi şu seviyelere temasın ardından güzel bir toparlanma yaşadı. Fakat Bitcoin'le korele bir şekilde tekrardan bu bölgedeki destek noktasını da kaybederek alt destek bandına ilerledi.
Ethereum'da da önümüzdeki süreçlerde hızlı bir şekilde toparlanma için üç bin otuz altı doların üzerine çıkması gerekir arkadaşlar. Eğer ki o seviyenin üzerine çıkmayı başarırsa fiyat daha güçlü bir hal alabilir. Aksi takdirde destek noktamız ise gördüğünüz gibi şu bölgelerdir. Yani iki bin sekiz yüz altmış iki bin sekiz yüz otuz iki dolar civarıdır arkadaşlar. Diğer yandan iki bin altı yüz dolar civarları da önemli destek noktalarıdır. Bu seviyelere de dikkat etmekte fayda olabilir. Baktığımızda Bitcoin dominasyonda da zikzaklı hareketler devam etmekte. Gördüğünüz gibi üst banttan gelen anchor test etmeye devam etmekte. Bu durumda zaten bu seviyeleri de aşamayan Bitcoin dominasyonu aşağı doğru hareketler sergilemekte. Tabi istediğimiz hareket henüz gelmedi arkadaşlar. Özellikle şu seviyelerin de altında kalmayı başarırsa, yani yüzde elli sekiz nokta elli altı civarlarının da altında kalmayı başarırsa önümüzdeki süreçlerde altcoin'lerdeki toparlanmalar daha iyi olabilir diye düşünmekteyim. Zaten altcoin'ler de arkadaşlar genel olarak aynı. Mesela Solana fiyatına bakacak olursak, Solana da şu an itibariyle gördüğünüz gibi zikzaklı hareketlerine devam etmekte. Önümüzdeki süreçlerde eğer ki aksi durumda Bitcoin'deki düşüş derinleşirse Solana'da da yüz on iki dolar civarlarını takip etmekte fayda olabilir diye düşünmekteyim. Onun da bir altında zaten doksan altı dolar civarları yer almakta. Bunlar en negatif senaryoda olabilecek durumlardır arkadaşlar. Bunlar yani benim şu anda beklediğim, olmasını istediğim şeyler değildir. Bunun ayrımını yapmak gerekir arkadaşlar. Zaten aksi durumda eğer ki yükseliş yaşarsa yüz kırk dört dolar civarları direnç alanı olarak karşımıza çıkmakta. Her ihtimale karşı her bölgede analiz yapmak ve plan yapmak çok büyük öneme sahiptir arkadaşlar. Ona göre hareket etmekte fayda vardır. Evet arkadaşlar, Bitcoin'e tekrardan bakacak olursak, Bitcoin'de zaten bahsettiğim noktalar önemli seviyelerdi ve en kötü senaryoda da hangi seviyelerin gelebileceğini sizlere anlattım. Bundan dolayı o seviyelere de dikkat etmekte fayda olabilir eğer ki gelirse. Bugünlük anlatmak istediklerimiz buraya kadardı. Bu arada bizler bu range'leri de trade etmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Ve özellikle buralardan pozisyonları hızlı bir şekilde paylaşmak mümkün olmadığından ötürü hem katıl butonunda hem de özel Telegram grubunda bunları paylaşıyoruz. Özel Telegram'a ara sıra ücretsiz alımlar yapıyoruz fakat katıl butonunda sürekli alımlar mevcut. Yani katıl butonundaki Silver veya Golden üyeliğe üye olarak bizlerin açtığı pozisyonlardan da faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Herkese bol kazançlar dileriz.